Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çok satan iki mouse'umuzu inceleyeceğiz. Ee, sağ tarafta H P'nin S bin Plus adlı mouse'u var. Sol tarafta da e, Philips'in M üç yüz on beş kodlu e, mouse'u var. Bu mouse aynı zamanda S P K yetmiş üç on beş diye geçiyor sitelerde. E, kodu falan o şekilde olabilir. yetmiş üç on beş. E, sağ taraftaki H P fotoğraflarında, internetteki satış sitesindeki fotoğraflarında daha tombul, daha büyük gözüküyordu ama e, gelen kutu bayağı küçük. Henüz kutusunu açmadık. Şöyle kutusu da güvenlik bantlı şekilde geldi. Güvenlik bandı var burada. Açılmamış kutu. E, bu şekilde. İkisi de mouse'larımızın bin altı yüz D P I'de çalışıyor. iki nokta dört gigahertz e, bağlantı hızına sahip. İkisi de zaten kablosuz mouse. E, şimdi ürünleri açıp elimize alacağız. E, bir bakacağız nasıl diye. Bu arada ikisi de sessiz mouse. Ses çıkarmadığı iddia ediliyor. Ona da bakmış olacağız. Şu anda iki ürünü de kutusundan çıkarttık arkadaşlar. Öncelikle Philips'e bakalım. İçinden şöyle kullanım kılavuzları çıktı. İngilizce tamamen zaten. E, pil çıkmaz diye bekliyordum ama bir tane de pilimiz çıktı. Şöyle bakalım. Üzerinde alkalin batarya yazıyor. Alkali batarya. A A bir buçuk volt yazıyor. Philips'imiz. Mouse'umuz da şu şekilde siyah renk zaten. Ee, ilk elime aldığımda biraz e, hafif geldi mouse. Böyle kalite hissiyatı vermedi. Philips olduğu için aldım zaten. E, iyidir, kalitelidir diye. Yorumlar da bayağı yüksekti. Bakalım kullanınca e, yorum yapacağım. Daha henüz kullanmadım. H P'mizi de aldık. E, kutusundan çıkardık. H P'de tamamen Çince yazıyor. Bütün e, kullanım kılavuzlarında falan Çince yazıyor. Herhalde direkt Çin'den ithal edildi. E, ama H P sitede Trendyol'dan aldım ben bunu. E, rengi, görseli şu şekilde gri gözüküyor. E, bakarsanız şu tekerlek bölümünün olduğu yerler siyah. Diğer taraflar gri gözüküyor. Tüm fotoğraflar da gri renkteydi zaten. Ama içinden e, çıkan mouse siyah renkte, tamamıyla simsiyah. Bu tekerlek bölümünün olduğu yere göre kıyasla bakarsanız simsiyah bir mouse. Şu tekerleğin e, yapısı da böyle tırtıklı. Metal değil ama e, metal gibi gözüküyor. Güzel bir yapısı var. Philips de yumuşak, e, Kauçuk tarzı bir malzeme kullanılmış. Ee, yine H P'de de bir adet pilimiz çıktı. Bunda marka yazıyor. Tech Best adında Alkali A A bir buçuk volt. Bu şekilde e, ürünlerimizi açtık. E, H P'yi de elime aldığım zaman e, güzel tok bir hissiyat veriyor. Ağırlığı da şeye göre, e, Philips'e göre biraz daha ağır. Philips biraz hafif geldi. E, biraz tombul da bir yapısı olduğu için bu ele oturuş bakımından H P şimdilik daha güzel, daha çok hoşuma gitti gibi gözüküyor. İkisi de sessiz. Ee, şimdi size şeylerini göstereyim. Ürünün linklerini de şey yapacağım. Açıklama kısmına koyacağım. Bu H P S bin Plus diye geçiyor. Ee, seksen iki buçuk lira olmuş. Ben aldığımda yetmiş beş liraydı. Bakarsanız yorumları falan da bayağı yüksek. Ee, diğer ürünümüz de S P K yetmiş üç on beş diye geçiyor. Philips. Bu da altmış bir lira olmuş. Ben aldığımda da yine elli sekiz lira falandı. Pek artmamış. Bunun da değerlendirmeleri şöyle. Herkes bayağı yüksek puanlar vermiş. H P'nin şurada da görüntüsünü göstermiş olayım. Bak burada da a, bu S binmiş. Bunun plus'ı yok. Şunu bir plus'a çevirelim. S bin Plus Trendyol diyelim. O biraz önceki seksen iki buçuk olan arkadaşlar, e, Plus'ı değilmiş. Biz Plus'ını aldık şu şekilde. Rengini de buradan şöyle görsele aldanarak aldım ben. Gri renkte çok hoş bir rengi var gibi gözüküyor. Şu şekilde. Ama gelen tamamıyla siyah geldi. Çok da önemli mi? Yok ama daha şık gözükürdü. Ben bilgisayarımda bu renkte. E, daha güzel olurdu bu renkte olsaydı. Yani muhtemelen açıklama, açıklama kısmında da yazıyordur rengi siyah diye de. Tabii kim okuyor onları. Bu şekilde ürünlerimiz. Bu da seksen beş lira. seksen iki buçuk değil arkadaşlar. Plus olan seksen beş lira. Şimdi, e, ürünleri şöyle tekrar bir elime alayım. Aşağısını falan göstereyim. On off tuşu var. Bu H P olanı. Şurada H P logosu var. On off tuşu var. Altında lazer gözümüz var. Şöyle modeli falan yazıyor. Standart mouse. Şöyle içini açacak olursak. Çekince hemen geldi zaten. Şurada, e, flaşımız var.
Bunu içerisinden çıkarayım. Gayet minik, zaten bunlar da artık standartlaştı. Bu şekilde. Ee, ama keşke şurada falan bir H P logosu olsa daha hoş olurdu. Böyle kalitesiz olmuştu ama bununla işimiz yok tabii ki. Bizim için önemli olan kibar olması bu parçanın. Ee, Philips olana bakacak olursak bunu şimdi takıp deneyeceğiz. İlk başta aldım, böyle duyuyorsunuz ses geliyor. Ee, bayağı bir şey yaptım. Kalitesizmiş dedim. Ama içindeki olan dangılı şey yapıyormuş. Flaşı e, sallanıyormuş. O ses çıkarıyormuş. Bunda altı böyle. Yine on off tuşumuz var şurada. Bunu da şöyle içine açalım. Bir de arkadaşlar e, bunun e, mouse'lardaki en iyi olması gereken özellik pil tasarrufu bence. Ben Logitech kullanıyordum daha önce. Pil tasarrufu gerçekten çok iyiydi Logitech. Pili takıyordunuz, yıllarca unutuyordunuz. Bunun da dangılı yine aynı boyutta, hatta yapısı bile aynı diyebilirim. Şöyle yan yana koyalım. Birebir aynı. Sadece bu e, Philips yazısı yazmış buraya. Daha hoş olmuş, daha güzel olmuş. Mouse'larımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, pillerini takıp bilgisayarımıza bağlayıp bir deneyeceğiz. E, nasıl olduklarını, e, hangisi iyiymiş bir karar vereceğiz. Tekrar fiyatlarını hatırlayacak olursak e, bu altmış ne kadar, şuradan tekrar teyit edeyim. altmış bir lira, altmış lira diyebiliriz. Bu da seksen beş lira. H P olan da seksen beş lira. İki mouse'umuzu da bilgisayarımıza bağladık. İkisini de test ettim. Biraz e, kurcaladım. Sağa sola girdim. Siteleri açtım falan. E, biraz kullanmış olayım diye. Şöyle altı ışıklı H P'nin bu niye böyle, ha, kamerada böyle sinyal veriyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama normalde sinyal vermiyor. Gözle baktığınızda devamlı duruyor. Bu kamerada böyle gözüküyor şu anda. Şurada hafif bir ışık sızması var. O da güzel duruyor. Kötü durmuyor. Böyle e, Philips'i de elimize alalım. Bu da bu şekilde ışıklı yine. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Böyle olmuyor normalde. Işık sabit şekilde duruyor. Ama kamerada böyle sinyal veriyormuş gibi gözüküyor. Bunda da yine şuradan bir ışık sızması var. Arkadaşlar yorum yapacak olursam öncelikle bir seslerini dinleteyim size. Şöyle kamerayı iyice yakınlaştırıp tık ses alalım. Allah, bir şey girdi. Şu boş bir sayfada yapalım.
Neredeyse hiç ses yok arkadaşlar. Ben e, kamerayı yakınlaştırdığım için siz biraz ses duyarsınız illaki. Orta tuşa bakalım. Orta tuş da yine sessiz. Şöyle uzaktan yapalım. Çok hafif bir, tabii ki o kadar da his vermesi için ses gelecek tabii ki ama sessiz. Mouse çok güzel. E, bu H P benim elime oturdu arkadaşlar. Elim o kadar büyük değil. Ortalama bir el. E, daha önce kullandığım mouse da böyle şurası çıkıntılıydı, göbekliydi. E, elime aldığım zaman böyle elimin içini dolduruyor. Yani şu elinizdeki şu boşluğu dolduruyor. O benim hoşuma gitti. E, hız olarak da şöyle e, tabii bu hassasiyet ayarlarından falan değiştirilebilir illaki ama e, gayet güzel. Şimdi burada kuru masanın üstünde denedim. Çalışıyor. E, kanepenin üstünde denedim. Çalışıyor. E, hareketinde falan hiçbir kısıtlama, sıkıntı yok. Gayet akıcı şekilde çalışıyor. E, Philips'e gelecek olursak, Philips'in arkadaşlar burası düz olduğu için göbekli değil, böyle şöyle yassı, daha yassı bir mouse. E, şöyle elime attığım zaman tamam bu da iyi de e, benim belki de kullanım alışkanlığımdan dolayı şu H P daha hoş, çok hoşuma gitti. Philips'te dediğim gibi elim yere çok temas ediyor. Elimin içini doldurmuyor. Böyle değişik. Belki de zamanla alışılabilir ama ben pek beğenmedim diyemeyeceğim. Mouse güzel. O kalitesiz hissiyat gitti içine pilini falan takınca. Güzel, hiçbir ses falan çıkarmıyor ama yani bence H P alınır. Bunun da yine de bir sesini dinleyelim. Bu da gayet sessiz. Bir denge problemi var? Yok. Bu da sessiz arkadaşlar. Biraz daha şöyle yayvan bir mouse. Orta tuşuna deneyelim. Bunun orta tuşu sesli. Arkadaş madem yapıyorsun buraları sessiz, bunu da sessiz yap. Çıt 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 çıt. Orta tuşumuz ses çıkarıyor. Ee, bu e, H P'ye bakarak yine dediğim gibi mouse hassasiyet ayarlarından değiştirilebilir ama biraz daha yavaş hareket eden bir mouse. Yani H P'ye göre H P daha hızlı. Şu anda ikisi de bağlı bilgisayarda. H P daha böyle hızlı hareket ediyor. Küçük yer değiştirmelerde mesela bu biraz daha yavaş kalıyor. H P şık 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 geçe, geçebiliyor. E, bence arkadaşlar bu tam bu da güzel. Philips de güzel. Kullanım alışkanlığına bağlı olarak e, belki onu seçebilirsiniz ama benim tamamıyla bu hoşuma gitti. Dediğim gibi gri olsa daha güzel olurdu. Fotoğraflarda daha böyle bir egzotik çıkmış ama Gelen mouse simsiyah. Fazla da sorun olmaz. Ee, inceleme bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir de bunun ekstra tabii tuşu var. Bu tuşu ben görürüm genelde ama ne işe yaradığını da bilmiyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz. Ben de öğrenmiş olurum. Ee, bu iki mouse zaten arkadaşlar en çok satılan iki mouse. Trendyol'a falan girerseniz, diğer sitelere de girerseniz bu ışıklı mışıklı mouse'ların haricinde normal standart mouse olarak kategorideki en fazla satan mouse iki mouse. İkisi de güzel, ikisi de alınabilir. Ha yirmi lira farka şu değer mi? Bence kesinlikle değer. Zaten mouse bir alınca beş sene gidiyor en kötü. Yani çok e, değişik bir durum olmazsa beş sene gidebiliyor. beş altı sene, belki de on sene gide, gider bir mouse. Onun için e, benim kullanım alışkanlığıma bu daha uygun. E, bu daha çok hoşuma gitti. Daha çok kalite hissiyatını da veriyor şimdi. Onu da söylemiş olayım. Benim gözümde yirmi lira için değmez. H P alınır. Ha bu da güzeldir. Philips de iyi marka. Ama dediğim gibi yapısı benim elime tam oturmadı. Bunu da böylece kullanacağız. Ne yapacağız? Ee, video bu kadar arkadaşlar. Yine takıldığınız ya da sormak istediğiniz bir şey olursa ben yorumlarda cevaplamak isterim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, hayırlı günler.